أعزائي، إخواني، أحبابي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kardeşlerim, sizi küme gönülden, candan seviyorum ve sizi selamlıyorum. Bu dersimiz Suret-el Bakara'nın ilk dersi kardeşim. Elif, la, euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Mim. Elif, Lam, Mim üç harften bir kelime, manası anlanılmış. Küme, tüm alimlerden Allah'ın ne istediğini bundan bilmiler, nedir bilmiler. Bir Allah'ın bir sırrı da şimdiyeki alimler bilememişler. ذَٰلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ. Zalike demesi kardeşim bu. Bu kitapta hiç şüphe yoktur. Bu kitap nedir? Kur'an'dır. Hiç şüphe yoktur, içinde ne var? Bu kitapta hiç şüphe yoktur. Ne içinde ne yazılırsa tüm haktır, tüm doğrudur. Kimlere kardeşim? Bu ders hepsi bu iki lafa gelir. El-muttaqin. El-muttaqin, el yu'minune bil gayb. El-muttaqin demesi kim? El-muttaqin doğru olan insanlar. Doğru olan insanlara bu kitap rehberliktir. Rehberlik doğru yola salıklamadır. Nasihattir. درسنا اليوم على المتقين، المتقين اللي يؤمنون بالغيب. لا ريب فيه، لا شك فيه. Bu böyle okunur kardeşim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Mim.
ذَٰلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ ف۪يهِ. La raybe fih. Şüphe olunmaz. Huden lil muttaqin. Doğrulara rehberdir, doğrulara salıklayan bir kitap. Doğru olan insanları salıklayan bir kitap. Doğru yola da kendi bu kitap da doğru yola salıklar, öğretir. Diyebilirsin, ذَٰلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ. Tamam, olur. Hiç bu kitapta şüphe yok. Böyle de diyebilirsin, ذَٰلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ ف۪يهِ. Burada durabilirsin, burada da durabilirsin. La raybe fih, hiç şüphe yok. La rayb, şüphesiz. Yani böyle okuyabilirsin. ذَٰلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ ف۪يهِ هُدًى لِلْمُتَّقِينَ. Bu kitap hiç şüphesiz içinde doğrulara rehberdir. İçinde doğrulara rehberdir. Ya belə dersin, bu kitap şüphesiz doğrulara içinde rehberdir. Ya da diyebilirsin, bu kitap şüphesiz, şüphesiz, şüphesiz içinde rehberlere doğruluktur. Doğrulara rehberdir. <laughs> Yazılan. Huden lil muttaqin. Men kâne muttaqi, kim eğer doğru olursa bu kitap kendine yeter. Doğru olan. Doğru olan nasıl kardeşim? Doğru olan ellezîne yu'minûne bil gayb. Gayba inananlar, bunlar zaten doğrular. Bu kitap kendilere rehberdir. Rehberlik. Gayba inanan, ama gayba inanmayan, gayba, Allah'ı görmeyeyim inanmazsan, melekleri inanmazsan, onu inanmazsan, bunu, ahirete inanmazsan, o zaman bu kitap, yani hiç kendi bir şey inanma. Kitabı yapanı, kitabı indireni Allah'a inanmayan kitaba o zaman inanamaz bilir. Ama doğrulara tabii bu kitap inanılır.
Gayba inananlar, gayba inananlar o zaman Allah beni görüyor. Aman kötü laf etmeyeyim. Aman kötü söz söylemeyeyim. Aman elimi uzatmayayım. Aman oğurlamayayım. Aman aman böyle etmeyeyim. Aman gözüme mıhyat olayım. Aman aman, o zaman Allah'ı bilirse, Allah kendine beraber hazır nazırdır, bölgünde duruyor. O zaman tabii bu halda kendi kendine, kendi kendine bu kitabı inanır. Allah'ı seven, Allah'tan korkan kitabına, kanununa, desturuna, kitabına itaat eder. İtaat etmesi lazım. Ama gaybı inanmayan, hani Allah, hani meleke, hani falan, hani falan, onlar nasıl olursa. Bunu inananlar da, ellezine onlar yu'minun iman edenler, gayblığa iman edenler bu kitaba iman ederler. Zaten da bu gayblığa iman ederse, Allah'ı bilirse, Allah hara giderse beraber gece gündüz nere olursa yalnız toplam içinde bunu hep inananlar tabii Allah'ın emrine giderler, namazı da kılarlar, namaz. Namaz. Namazı da kılarlar. Namaza yukimun yani kalkarlar, kalkarlar, namaza kalkarlar. Gaybı inananlar kitaba da inanır, namaza da kalkar, Allah'ın şartlarını da bilir. O zaman rızkı da yunfikun ve mimme biz verdiğimiz rızkı, Allah'ın güzel Allah'ın diyor ki biz verdiğimiz rızka hum genler dağıtırlar, hum kendileri, hum kendileri dağıtırlar. Fakire verirler, zekat ederler, fitre ederler, hayır ederler, hasenet ederler, ecir kazanırlar. Gayba inananlar, Allah'a inananlar hepsi bu kendi kendine kabul olunur. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ اِلَيْكَ. Tabii bu kitap diyor ki sen küme peygamberlere inanmalısın. Küme yu'minun bime unzile ileyk ve ma bime unzile ileyk sana inenler, unzile inenler. Bime unzile ileyk sana inan kitabı inanırlar. Ve ma unzile min kablik senden önce inen kitaplara inanırlar. Yu'minun inanırlar, inanma. Sana inene de inanırlar. Önce evvel inenlere de inanırlar.
Unzile inen. Yukarıdan inmiş. Unzile. İleyk sana. Min kablek senden önce. Önce. O zaman Allah'a inananlar, bu kitabı inananlar, doğru insanlara rehberlik. O zaman ve bil ahireti hum yuqinun. Hum genler. Hum genler. Bil ahire ahiret. Ölümden sonra. Ölümden sonraya inananlar. Ulaike bu insanlar rehberlikteler tamam Allah'ın yanında. Bu insanlar da ulaike, o insanlar ulaike hum el muflihun. Böyle olan insanlar onlar başaran, başarılanmış insanlar. Başarı, başardı, falan başardı, falan kazandı, falan cennetlik oldu. Bildin mi kardeşim? İnşallah güzel ayrıldı. La raybe, şüphesiz, la şekke. Rehber, hude. Seni doğru yola salma. Doğrular, o müttakin doğrular. Yu'minun inananlar. Bil gaybi görünmez bir şeye inananlar. Allah'a inananlar. Melekelere inananlar. Onlar namaz kılarlar ve onlar rızkı, bizim verdiğimiz rızkı genler dağıtırlar. Onlar sene inen kitabı da, ya Peygamber'e söylüyor Allah'ımız, sene inen kitabı da, sene inen kitabı da inanırlar ve senden önce inananları da inanırlar. Onlar ahirete de inanırlar. Ahirette hesap var. Her kişinin hakkı kendine döner diye. Onu da inanırlar. Yuqinun yani inanırlar. Bir inanma inanırlarsa gözünle görmüş gibi inanırlar. Böyle öyle vallahi olur olmaz değil. Yuqinun, yuqinun yani aklınla inanmışlar ta gözünle görmüş gibi inanırlar. Yakin, hakkı yakin. Onlar, o insanlar Allah'ın rehberliği hüde doğru yola yermişler. Min Rabbihim, Rab Allah'a, hem genler. Genler Allah'larına. Min Rab Allah hem min Rabbihim, genlerin Allah'ına yani. Onlar Allah'larına inanmışlar. Yani bizim kimiler inşallah Allah'ına inanmışlar ve onlar genler başaran insanlar. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. İkinci dersimize inşallah gelen dersimize hayırlıkla kavuşuruz. Birbirimizi görerek.
Sizi Allah'a emanet ediyorum. Selamun Aleyküm.